Merhaba arkadaşlar, ben Emircan.
Ben de Emir.
Bugün bir Hunger Games videosuyla daha karşınızdayım.
Aa başladı başladı.
Bu hangi harita? seksen, aynen.
Bu evet, on seksen beş.
Rota mı yapacağız?
Evet, başka ne yap?
Woohoo! Woohoo!
Ben sol sağ taraftakini alacağım. En tam önümde olanı sen hangisini
Ya abi hayır hayır, sen diğerini al, ben onu alacağım.
alırsın? Tamam ya. Sen istiyorsan başka seç.
Al işte.
Allah belanı versin. Kılıç yok ya.
<laughs> İki büftek, iki tane de çakmak taşı.
Üç tane iplik. Bir tane iplik. Bir tane, üç tane.
O değil de ben ayarları değiştirdim. İnşallah ölmem ha.
Ne ayarı?
Aa!
Bu adam da oyun başlamadan insanları milleti yakıyor ya. İyi, iyi ki bir sınırsız F N S vermişler eline.
Şerefsiz.
Kılıç yok, kılıç yok. Kaç, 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 kaç. Aa. Lan ben adamı sen sandım ya. Alex, Alex olan herkesi sen sanıyorum ya.
Sakın öleyim deme bak. Aa, sen neredesin? Arkamda.
Arkandayım sen. Koşmaya devam et.
Şurada var. Sen şu kuleye çıksana. Al işte.
Ben diğerini aldım.
Çapa bir işe yaramıyor zaten.
Abi hala yok ya.
Aa lan adam lan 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 Emir.
Kaç, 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 kaç.
Girme girme girme, kaç.
Emircan kaç. Hiçbir şeyimiz yok zaten. Neyle gireceğim? Girme diyor.
Ben uçağın üstüne çıkıyorum.
Aslında
Uçağın altında var bir tane, ona gir.
adam beni yakmaya çalışıyor. Aa bak geliyor, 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 geliyor.
Al işte ya.
Geliyor.
Bırak bana gelsin, bırak bana gelsin.
Kaç kaç geliyor arkanda.
Hayır.
Öldürecek seni.
Gel kaçalım.
Ha diğerine git. Gel kaçalım. Diğer adamı kovalıyor zaten. Bizde zırh yok zaten. Onu anladım. Bizi öldürüp ne yapacağız zaten?
Geliyor mu? Yok.
Yok yok. Oğlum biz nereye gidiyoruz? Biz şu an bir dakika.
Ben şuradan giriyorum. Neredesin?
Hangar gibi bir yere girdim. Geliyorum.
Tamam tamam bir dakika. Ha, kılıç çıktı. Gel ortaya gidelim, gel ortaya gidelim.
Sonunda.
Uf, gel ortaya.
Ne yapacaksın ki orada?
Demir kılıç. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Come on come on come on. Arkadaşlar biraz kendimiz hakkında bilgi verelim. Ben, biz lise bire gidiyoruz.
Biz lise bire
Dersler berbat.
berbat ötesi.
Berbat. <laughs> Berbat.
Sen şeyi yapabildin mi?
Ne?
Ya da neyse.
<laughs>
<laughs> Matematikten bir soru çözdün mü diyecektim de.
<laughs>
Aga al şunu.
Tahtayı ver, tahtayı ver.
Al şunu. Al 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 al.
Aha, hakikaten bir şey atarken aa, aa.
Adam var.
Ne kadar çöp varsa bana kakaladın gitti.
Aa ben acıktım. Geliyorum dostum. Jux, jux.
Geliyorum dostum. Uf. Helal.
Fena. Al şunları. Bir dakika.
Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
Vallahi.
Aa, ortaya gidiyor, bizi görmedi. Gel dalalım. Craft yaptık.
Bırak dur dur belki craftlayacak bir şey.
Aynen bir şey craft yaptık. Aa, vur ağzına iki tane.
Aa vuramadım. Lag girdi.
Aa, gördüm aga, vuramadım. Lag girdi. Ben vurdum ona bir, birkaç kere. Gel kovalayalım.
Ya şu kovalama işini hiç sevmiyorum. At at çöpleri at.
Yemin ediyorum ciğerim çürüdü.
Abi şu çöpleri kim atıyor?
Bilmiyorum, adam adam kalıyor galiba. Al işte Ender incisi attı, lanet misin ya?
Aa gel ya. Ne yapalım? Gel şöyle biraz başka yerlere. Ya da gel ya yürü abi.
Yürü yürü. <laughs> Aynen.
Nerede ama adam?
O tarafa gitti ama.
Abi tekstür pekstir hiç güzel olmuyor yalnız.
Bence çok güzel ya. Oyunun normal halini ben çok seviyorum.
Aa chest mi?
Ha orada orada gel. Bırakın gelsin, gel hele.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Çakmak buldum da. Ham ham ham.
Ham ham ham.
<laughs> İkili team G G.
Sınırsız mı? Ha ikili team.
Ne, ne sınırsız oğlum ya. Öyle bize şans var.
Lan adam arkamdaymış ya.
Emir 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 kurt lan geliyorum Emir.
Öldüm. Emircan kurtar. Emircan.
Geliyorum Emir. Emir dön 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 dön. Dön o kutunun etrafından bana gel.
Adam hala peşimde ya.
Emir bak bulduğun fırsatta dön tamam mı aga? Ha oradan dön mesela.
Tamam ben. Adam tek mi açtı? Öldüm ben.
Dur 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 dur. Hadi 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 hadi.
Öldüm. Yani bir vursa öleceğim şu an. Söyle.
Aga dön tamam mı dön. Aga buldum. Aga bak şu ev, şunun etrafından dön işte.
Şu an bana dokunsa öleceğim ya.
Aga kaçıyor gel gel gel. Ya da gelme dur.
Dur ben gelemem. Bir canım artsın. İki, iki kalple geziyorum etrafta.
Uf. Kalbim duracak ki lan. Gel buraya. Come here.
Tek iyi dersimiz İngilizce ama.
Aynen.
Hadi hadi hadi.
Neredesin?
Ya öl artık ya, yine kaçıyor, ortaya gel.
Tamam tamam gördüm seni. Azıcık gördüm.
Aga çok az canı var ya, of.
O adamı kesmemiz lazım.
Bu arada şu stats bölümü bu elde oynadığım, öldürdüğümüz şeyler falan yazıyor arkadaşlar. Önceden biliyoruz.
Diğerlerini yazmıyor.
Aa!
Gördüm seni.
<laughs>
<laughs> Zor durumda gibisin. Oha.
Bana niye vuruyorsun oğlum?
Emircan. Ben vurmadım ki.
Tam tam aga onlar. Ya abi kaçmayın işte.
Golden Apple yedi ya. Lanet kesin.
Aa hayır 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 hayır. Emir ben kaçıyorum aga.
Ben de kaçıyorum.
<laughs>
F N S yok mu oğlum sende? Hiç kimseyi yakmıyor.
Harcadım ya.
Harcadım. Dur ben seni kurtarayım bari.
<laughs> Adama bak ya.
Seni sağlam Seni sağlama alayım bari. Ben ölecek miyim çünkü. At at. Peşimde mi? Aa peşimde değil.
Peşimde miler aga?
Yok yok değiller.
Emin misin bak?
Eminim. Ben de senin arkandayım çünkü. Oh be.
Uh.
Yalnız biz bu oyunu kazanamayacağız buraya. At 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 at. Tam da ihtiyacım olan şeyler at.
Abi denizde adam var da bu kalpte cesaret edebilir miyim ki?
Gel gel. Benim kalbim neredeyse fullenecek gibi zaten.
Benim iki. Gel yürü ya da ya sen. Sana güvenerek gidiyorum şu an. Yürü. Bir de önden gidiyorum. Sen git abi. Heh.
Bir de önden gidiyor hakikaten.
Tamam. Cesaret abi. Cesarettin abi.
Yok artık.
<laughs>
Cesarettin abi nedir?
Versen oltayı ya da atma dur ya.
Oğlum denizde nasıl atayım?
İşte onu, onu düşündüm zaten. Abi at sen at sen ya, ben alırım at.
Abi denizde de adam kovalanmaz ki. Denizde adam kovalıyoruz. Oo. Duklu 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 duklu. yüz yirmi saniye kaldı.
Chestler yeni.
Ortaya mı gitsek acaba?
Sen şu adamı kes. Aa adamı busladım.
Ya oğlum adamı niye busluyorsun?
Hadi hadi hadi.
Vur vur vur. Hadi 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 hadi.
Hadi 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 hadi.
Lütfen ya gel kaçma.
Bu hangi server'dı lan?
Bilmiyorum ki.
Buildcraft'ı değil mi? Ha evet.
I P'sini, ha aynen. I P'sini unuttum.
bir sekiz üç Buildcraft server'ındayız arkadaşlar. Abi siz ne? Ha gördüm.
Of. Yemek yerken adama bir çakmışım.
Öldü mü? Yok.
Öl, ölecek ama ya. İki tane vurdum zaten ağzına. Pat pat. Pa pa pa.
Abi orta doludur şu an ya, dikkat et bak.
Aynen. Adam nereye gidiyor? Ortaya götürüyor galiba. Aa, ortaya getirdi beni ya.
Tamam işte.
Abi dur artık.
Arkamda adam var. Gel aga buna gel, buna gel.
Tamam. Sen misin? Ha, tamam.
Haha. Gel sen demir kılıç yapacaksın sana gel.
Yemek varsa atsana. Bak.
Abi bak sen koru beni, ben demir kılıcı.
Geliyorlar, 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 geliyorlar. Öleceğim ben.
Başka bir adam geldi ya.
Kaç kaç, benim bir kalbim var.
Benim iki buçuk.
Kaçalım, onlar bir kapışsınlar. Kaç kaç kaç, arkamda arkamda, sakın durma. Ben öl ölecek gibiyim aga.
Aa!
Sesler yenileniyor ya.
<laughs> Gaybden sesler duyuyorum. Emir.
Aa, tamam tamam gelmiyor.
Gel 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 yanıma gel çabuk.
Yemek ver çabuk.
Kask attım, kask attım.
Oğlum yemek yemiyorum. Ha tamam.
Kask attım onu giy. Abi orada bir de hack mi vardı? Çünkü bilmiyorum ya da bana öyle geldi.
Bilmiyorum. Yok ya, sana öyle gelmiş.
Aa dur lan. Ha. Pantolonun ne?
İnci.
Aga ortada gel, ortadakine dalalım.
Ortada Merc diye biri var ama önce bir regen yapayım ben.
İki saat drone uğraşıyoruz zaten. Aa dur lan bende şey varmış.
Bende de var. Ama bence harcamayalım, canımız gitti.
Aga o adam uçtu bile ya.
Oo, burada birkaç item bırakmış. Bütün chestlere bakmamışlar ki, şunları toplasana.
Aga ben şu an korkuyorum. Hadi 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 hadi. Emin misin? Şunlara bak.
Evet, yemek bırakmışlar en azından.
Yemekleri geç. Aa demir. Bunlar benim yaptıklarım mı?
Beş tane demir var. Oo aga çakmak var.
Bana bir tane
Ne yapalım sana, dur bakayım.
bana ayakkabı yap. Tamam sen ver ben yaparım. Her şeyi atmayaydın üstüme.
İşte. Şunu şöyle al. Şunu şey yap. Ok var mı sende?
Ben pantolon yaptım. Yedi tane demirim oldu. Var bende beş tane.
Ya!
<laughs> Al.
Ok var mı ok? Dur bakayım.
Al attım attım buraya.
Kaç? sekiz tane oldu, tamam. Ne yapalım? Kaç kişi var? dört kişi. Abi deathmatch niye başlamadı?
Daha chestler yeni oldu. Yeni yenilendi zaten. Deathmatch'ler sıfır. Zaten bunda az kişi kalınca deathmatch başlamıyor. Süre bitince başlıyor.
Ha ben bak ben onu bilmiyorum. Benim kafa diğer serverda kaldı. Gel şu hangara gidelim bari.
Aynen.
Ortada bir şey yok ya. <clears throat>
F N S var. beş tane hakkı kalmış.
Bakayım. Ben de sınırsız.
Sınırsız.
Hop.
Lan ya.
Aga. <laughs>
Hop. Ya.
Dur dur adam var, gördün mü adamı?
Gördüm. Bir de beni yakmayaydın. Bende sınırsız F N S var. Hop. Abi ya.
Kaç kalbim gitti?
üç. iki buçuk muydu?
Of.
üç müydü? Göremedim. Regen yaptım.
Hemen doldur abi.
Tam doldu doldu, sıkıntı yok. Tamam. Şu Merce'ü kesmemiz lazım ya. Murph.
Oğlum şarkı söylemiyor.
Murph.
Ee, tam onu diyecektim.
Nerede?
Nerede? Abi o dağa taşa tırmandı. Şuralarda bir yerde bence. Girelim mi mağara? Ya yürü, ne mağarası?
<laughs> Mağaraya ne gireceğim?
<laughs> Yürü.
Yürü ne mağarası. Şu kutuların amacı ne hiç anlamadım.
Anladın mı şimdi?
Tamam da yani ne? Neye benziyor?
Emir al. Dur lan. Ya babanın var ya.
Babanın düşmanlarını.
Aga küfür yok.
Sen benim Skype'da küfür ettiğimi gördün mü zaten?
Hıçkırık tuttu. Ah. Ah. Abi. Hadi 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 hadi. Mal mal dolaşıyoruz.
Hakikaten mal mal dolaşıyoruz yani. Gelip arkamızdan kesmesin.
Aga tuzaksa girme sen, dur bir, belki tuzaktır falan. Yürü ya. Aç kapıyı.
Yürü ya. Gel.
Biraz değişik yerlere tırmanalım bakalım. Ne bu? Hiçbir şey. Hiçbir şey yok. Yürü.
Hiçbir şey yok.
Yine. A chest. Kılıcın ne? Demir değil mi? Evet.
Evet evet.
Ortaya mı gitsek lan? Belki adamı... Ya yürü dolaşalım şöyle.
Aynen.
Çayır çimen geze geze.
altı dakika kalmış zaten bitmesine.
Hadi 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 hadi.
Hadi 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 hadi.
Come on come on come on. <laughs> Aga dur.
Hadi hadi hadi.
Sanki şurada bir deri demir kask gördüm gibi.
Sanki bir demir kask gördüm.
Yoksa Herobrine. Ya. <laughs> Hadi be. Lups.
Yine mi ortaya geldik? Lanet olsun ya. Nerede bu adamlar ya? Bu arada bu ateşler niye sönmüyor?
Ha. Öyle olur. Ha.
<laughs>
Ha. Abi ne yapacağız? Beklesek mi?
Biz de saklanalım.
Ya az önce şurada bir yerdeydi var ya adam. Gerçekten bak.
Biz de onlar gibi saklanalım.
Ne?
Biz de onlar gibi bekleyelim.
Lan ya of. Kaç tane demirim var?
Sıfır.
Kask.
Demir zaten. Sadece göğüslük lazım bana. Bir de ayakkabı.
Hmm. Aa bir dakika.
Ayakkabı.
Az önce sanki name tag gördüm. Aa.
Aa orada orada orada. Mert geliyor.
Twerk. Çık çık çık. Emir gir Emir. Adam hacker.
Hack mi?
Çık çık çık.
Bence değil. Yani. Oo tamam, bir tanesini vurdum. Bir kere daha vur şuna.
Görmüyorum ki şu an adamı.
Düz yol aynen ya. Uzaktan gözükmüyor adamlar bu serverda. Birazcık uzaklaştığım zaman. Aa adam kendini yaktı, gel gel.
Nereden geç?
Mal oğlum mal.
Aga o gitti.
Of!
Demiştim gitti diye.
Tamam bir dakika, bana lazım olan ne var?
Tamam aga bu gitti. Sen iyisin.
Adam altın elma yemek için durdu ya.
Oysa bilmiyor ki. Ne, ne desem.
Hiç zeki değil. Oysa bilmiyor ki karşısında. Aa deathmatch başlıyor sonunda.
Kaç bir kişi var?
O sınırsız sınırsız F N combo.
İlk aa adam Türk ya. Kesin ek abi ya.
Aynen yüzde yüz hack.
Bak görürsün.
Neredesin?
Neredesin? Ha. Gir gir direkt gir aga.
Aynen aga vur şunu ağzına iki tane.
Tamam. Hadi gel deathmatch atalım.
Tamam hadi. Yay kullanmak var mı?
Hadi ha Emir, hadi başladı bile.
İyi, tamam başladı bile. Oha itemlere bak. <laughs> Hayır.
Aa! Aa, hayır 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 hayır.
Of.
Hayır ya. <laughs>
Keşke hayır demek de olsaydı. <laughs>
Aga dibimde okla daldım ama ya.
Aynen ya.
Neyse.
Adam dibinden Katniss attı.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kazanan şey oldu. <laughs> İnsan oldu.
İnsanlık kazandı.
Dostluk kazandı. Bir espriyle kapatayım mı? Adım dostluk olsaydı hep ben kazanırdım.
Abi <laughs> ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kaldım.